Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç,
Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından
Yahyalı ilçesi Kirazlı ve Derebağ mahallesinde
İçme suyu ve kanalizasyon altyapısını daha güçlü hale getirmek için
Yahyalı'da 15 milyon 501 bin TL'lik yatırım yapıldı.
Yahyalı ilçesinde altyapı çalışması ve bu çalışma ile ilgili açıklama.
KASKİ Genel Müdürlüğü, Yahyalı ilçesine bağlı Kirazlı ve Derebağ mahallelerine içme suyu hattı ve kanalizasyon hattı imalatı gerçekleştirdi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, KASKİ'nin çalışmalarında tüm altyapı problemlerini göz önüne alarak günübirlik projeler yerine uzun vadeli çözümler üretmeye çalıştıklarını belirtti. Kayseri'nin tamamında güçlü ve kaliteli altyapı hedefiyle standartların üzerinde hizmet sunmaya gayret ettiklerini belirten Başkan Büyükkılıç, iki mahallede 2600 metre kanalizasyon hattı, 6400 metre içme suyu hattı olmak üzere toplam 9000 metre hat imalatı yatırım yapıldığını vurguladı. Başkan Büyükkılıç, bu çalışmamız sonucu 15 milyon 501 bin TL'lik bir yatırım söz konusu. Kirazlı Mahallesi'ndeki çalışmalarımız tamamlandı. Derebağ Mahallesi'nde ise tamamlanma aşamasında. Böylelikle iki mahallemizin içme suyu ve kanalizasyon altyapısı daha kaliteli bir yapıya kavuşmuş oldu. İlçe halkımıza hayırlı uğurlu olsun diye konuştu.